Sattım evi yandan çarptı.
Anam ne çabuk yayıldı.
Cafer sana soruyorum sana.
He, sattı sattı.
Bak baba geldi kızım.
<laughs> Anam benim kızlarım abla olmuş abla. Hmm.
İndirdiniz cebe milyarları ha?
Yok canım, milyarlardan bize ne? Mal onun.
Hadi hadi saklama. Benim adım Cemil.
Cafer ne oldu?
Oldu da baksana baykuşa, anlatmaya fırsat yok.
Söylesene peşin mi?
Peşin canım, tıkır saydı adam.
Oh ikiye.
İki gül iki. Doldurdu çantaya, ucunu bile göstermedi bize.
Gösterir mi o kadın yanındayken?
Kaça gitti 2 milyara mı?
Anam. Bilmiyorum artık o kadarını. Yenge evde yok mu? Nasıl bıraktı seni böyle?
Ben işimi yapıyorum. Kimse bana karışamaz. Benim adım Cemil.
Do, re, mi, re. Devam et sen evladım. Cafer sattı mı evi kayınbaban?
Sattı Sabri Bey.
Oh yaşadınız. Evladım devam et sen. Sol, la, si, la, do, la, si. Kaça sattı?
Söylemedi bize bir şey Sabri Bey.
2'ye gitmiş 2'ye.
Gözü çıkasıca baykuş.
2 milyar mı? İyi para vallahi. Öyle değil evladım. Re, sol, sol, re, mi, fa, re, do.
Sana ne oluyor acaba?